Ben Çınar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hacklenmiş bir oyuna giriyoruz.
Evet, nerede yatacağımıza nasıl karar vereceğiz?
Bunu bir tane bakın Zelanka grubu tarafından hacklendi yazıyor. Yani bu oyundan birkaç gün video gelmeyecek diyeceğim.
Bir
Ne?
Saçlarını boğazıma dolama ve gece yarısı boğulma. Sen kanepede yatsan biz yatak yapsak olur mu mesela?
What the heck?
Öyle olsun. Çok geç oldu,
Oğlum nasıl geldiler olayı hiç bilmiyorum.
Yapabilirim ki.
Arkadaşlar oyun hacklenmiş.
Olur istersen.
Bakın bu haritaya giremiyorduk.
Çok kızarttın.
Oh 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 oh.
Köpekleri çok içertti ve zavallı annem için esas konusu.
Oradan atladım. Şuradan arkadaşlar böyle bir şeyler koymuşlar. Bunlar büyük ihtimalle anladınız siz.
<laughs> Mesaj geliyor. Kime geliyor? Annana gelir. Bana mesaj mı gelir? Sana gelir. Bana gelmez.
Bir şey dedi mi?
Arkadaşlar oraya nasıl geçmiş arkadaşımız nasıl hiç bilmiyorum.
İlgili bir şeyler dedi.
Ee, çok enteresan.
Hı?
İlk defa bir hacklenmiş oyuna giriyor.
Bir dakika kenara
Evet.
Şuna bak. Nelerle oynuyor ya Rabbim.
Hı. Arkadaşlar ee,
Yok be ya.
Kesinlikle
hadi hadi arkadaşlar. Oyun hacklendi. No, aa, Ukrayna bayrağı var. Neden Ukrayna bayrağı var? Burada niye silah var? Burada niye Almanca bir şeyler yazıyor? Oyun delirdi arkadaşlar. Oyun delirdi. Neyse bu video bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi hadi. Nereye? Dışarı.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye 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 bye.
Tamam.